Bu bir bonobo, yani bir maymun türü. Adı Kanzi, otuz altı yaşında. Taşları yontarak keskin aletler yapabiliyor. Yemeğini pişirip, etrafı temizleyip, yaktığı ateşi söndüren bir hayvan. Asıl özelliği üç binden fazla kelimeyi anlayabiliyor ve tepki veriyor.
Okay, I want you to go put the onions in your hot food. I got the onions in a bowl. Let's go put them in our hot food and we'll come back and turn the T V on. Get your onions right here and put them in your bowl. Look, you spilled some of them.
Peki soralım, sıradan bir insan kaç kelimeyle hayatını sürdürüyor? on bin, beş bin, bin? Hayır, maalesef sadece dört yüz. Türkçe'de yüz yirmi binin üzerinde kelime olmasına rağmen sokaktaki sıradan vatandaş sadece dört yüz kelime kullanıyor. Maalesef dört yüz kelimeyle kendinizi ifade edemezsiniz. Akla Aristo'ya ait bir söz geliyor. Konuş ki seni göreyim. Yani konuşmak bireyi görünür kılıyor. Konuşamayan karakterler ise görünmez, hırçın ve kavgacı bireyler olarak karşımıza çıkıyor.
Ulan iki kilo yağ almıyorsun ya.
Ben iki tane var.
Hadi git.
Git işine.
Ne bağırıyorsun oğlum sen?
Bağırmıyorum.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun oğlum? Sabahtan beri bir tane mikrofon almışsın.
Ne bağırıyorsun oğlum? Sana küfür ediyorum.
Hayırdır lan?
Ne bağırıyorsun? Terbiyesiz sensin.
Yazık yani, ben sinirleniyorum bunları görünce.
Bu kadar az kelime kullanıldığı için doğal olarak iletişim zorlaşıyor. Karmaşık sözel yapılardan uzak olan beyin giderek yetilerini kaybediyor. Yani birey aptallaşıyor. O zaman tavsiyemiz kanzi ya da maymun olmayın. İnsan olun. Kelime dağarcığınızı arttırın. Konuşurken daha çok kelime kullanın ve insan gibi konuşun. Reals Raw. Yalın gerçekler.